Bugünü bekliyordum. Ama gün gelince kızımın düğününde kederli bir anne olarak bulunacağımı asla tahmin edemezdim. Biliyorum Harshad. Onu Çirag'la evlendirmek büyük bir hata. Ama mecburum. Çünkü kızımız onun için deliriyor. Öyle çok seviyor ki benim hatalı olduğumu düşünüyor. Ben artık buna dayanamıyorum Harshad. Lütfen bana yardım et. Lütfen Harshad. Kızımı kurtarmam için bana doğru yolu göster. Bir şey yap Harshad.